on iki yaşında bir kızım var, on aylık da bir oğlum var. Özellikle e, ikinci çocuğum için, yani küçük olan için bayağı bir zor oluyor. Yeteri kadar zaman ayıramadığınızı düşünüyorsunuz. Vicdan azabı duyuyorsunuz ister istemez. O noktalarda sıkıntı oluyor. Ama netice itibariyle hiçbir şey, yani e, her şekilde büyüyeceğini düşünüyorum. Yardımcılarla, anneanneyle. O yüzden de işimi bırakmayı düşünmüyorum. on bir ay çünkü uzak kaldım işimden. Ee, bir kere gece mütemadiyen kalkıyoruz. Çünkü halen emziriyorum. Sabah yedide kalkıyorum. Gitmeden önce yine onu beslemeye çalışıyorum. sekize on kala evden çıkıyorum. dokuzda ofiste oluyorum. Gün içerisinde işlerim oluyor, toplantılarım oluyor. Akşam yedi buçuk gibi evde oluyorum. Daha sonra yine çocukla ilgileniyorum. O şekilde günü noktalıyoruz.
Kaçta uyuyor mesela? Akşam eve geldikten sonra ne kadar
dokuz buçukta çok fazla vakit geçiremiyoruz. iki, maksimum üç saat geçirebiliyorum. dokuz buçuk gibi uyumuş oluyor.
Eşiniz yardımcı mıdır?
E, eşim daha, e, eşimden ziyade annem çok yardımcı. Hafta içi bizimle birlikte kalıyor. Gündüz yardımcımız var ama gece daha çok e, annem yardımcı oluyor. Eşim de çünkü benden daha yoğun çalışıyor.